E, malumunuz ilişkilerimizi normalleştirmek için e, bir süreç başlattık. E, Cumhurbaşkanımız Erdoğan ve Paşinyan'ın e, karşılıklı pozitif mesajlarından sonra özel temsilcilerimizi görevlendirdik. Özel temsilcilerimiz iki defa bir araya geldi Moskova'da ve e, Viyana'da e, ve burada e, ilişkilerimizi tam normalleştirmek için atılacak adımları da e, görüştüler görüşmeye devam ediyorlar Bugün biz de bunları e, üzerinden biraz geçtik değerlendirdik memnuniyetle söylemek isterim ki e, biz e, Güney e, Kafkasya'da e, istikrar ve barış için çaba sarf ediyoruz ve bu yöndeki çabalarımızı da çabalarımıza da her taraftan destek görüyoruz özellikle e, Türkiye ve Ermenistan arasında Atılan adımlar ve normalleşme sürecinden Azerbaycan da memnun. En son cumartesi günü de biliyorsunuz Bakü'deydim. Ve Azerbaycan da bu süreci destekliyor. Zaten bölgedeki istikrar ve barış hepimizin yararına ve bu yönde adımlar atmaya devam edeceğiz. Bu konuda Sayın Dışişleri Bakanı ile de Ararat Bey ile de mutabık kaldık.